Öğretmenim ben de okumak istiyorum Karagöz'ü, Karagöz evini arıyor diye.
Benim profil fotoğrafıma bakın.
Tamam, acele etmeyin. Oraya bir gelelim bir ondan sonra. Tamam mı? Şu anda e, şey yapalım.
Hacivat.
Evet, ders kitabımızı açalım. Şimdi biz burada e, ders kitabımız hazır. Biraz sonra başlayalım. Az kaldı. Şimdi burada e, hangi kelimeleri öğrendik onları bir daha yazalım bir. Siz de e, onları takip edin. Bir, e, sessiz, e, insan kelimesini anlattık. E, yer kelimesini anlattık. Çevre kelimesini anlattık. Konum kelimesini anlattık. Tarif kelimesini anlattık. Şimdi bir de burada kroki kelimesini anlatacağız. Kroki. Şimdi kroki kelimesi ne? Buna bir bakalım. Bir kroki dediğimiz aslında e, ta birinci sınıftan itibaren anlattığımız bir kelimedir bu kroki.
Öğretmenim Mina gereksiz yazıp duruyor.
Gereksiz yazmıyorum Ecrin. Sadece Reyhan Mine okuyacak yazıyorum.
Tamam. E, şu anda mikrofonları kapattım. E, şimdi e, burada kroki kelimesini aslında anlattık. Kuşlar tepeden çevreye nasıl bakarlar yere doğru? İşte aslında kuşların kuş bakışı dediğimiz bu kroki o aslında. Tamam mı? Kroki dediğimiz bu. Kaba taslak çizilir. Herhangi bir ölçüsü yoktur. E, rastgele çizilir. Biraz da o, o şekilde anlatalım. Kroki dediğimiz bu. Yaşadığımız yerin krokisi dediğimizde bunu şöyle kabaca çizebilir. Mesela bunu nasıl çizmemiz lazım krokiyi? Burada şimdi göstereceğim ben sizlere. Bu ekran paylaşımı kapatıyorum ben. Diğer ekranı açacağım ben şimdi. Şimdi burayı açtık.
Aa.
Ee, şimdi e, burada e, kroki nasıl çizilir? Burada özellikle bu harita e, Google'un üzerine göstereceğim ben sizlere, tamam mı? Harita nasıl, yani kroki nasıl çizilir diye. Şimdi kroki şu şekilde çizilebilir. Çok basit bir şekilde. Önce burada neyi tarif etmeniz lazım? Mesela okulu işte çizmemiz lazım. Biraz daha şöyle küçültelim bunu da daha belirgin olsun. Şöyle. Şöyle çizersek. Hı, şu şekilde. Ee, kroki dediğimiz şöyle çiz, bu şekilde gösterelim biraz daha. Şimdi okulumuzu önce nereyi tarif edeceksin? Mesela okulu tarif edeceksin, tamam mı? O zaman e, okulu bir çizersin. Okul dersin işte şurası. Şöyle dikdörtgen şeklinde çizersin. Yazarsın o okul diye. Okulun burada yol var dersin. Şurada yol var dersin, tamam mı? Şu tarafa doğru giden bir yol daha tarif edersin. Şu aradan şöyle bir yol daha tarif edersin. Buradan böyle bir yol daha tarif edersin, tamam mı? Bu şekilde yollar tarif edebilirsin. Sonrasında Ee, bu işte tarif ediyor. Mesela ondan sonra ne yaparsın? İşte şurada bir ev var. Şurada evler var dersin, tamam mı? Şurada mesela cami var dersin. İşte otopark var dersin. Bu şekilde şurada da yine evler var dersin, tamam mı? Evler, park. İşte bu şekilde çizdiğin zaman ortaya ne çıkar? Kroki ortaya çıkar. Kroki dediğimiz bu. Şimdi krokiye göre, yani buraya göre biz böyle çizdik. Herkes kendi evine göre farklı bir şey çizebilir. Kroki dediğimiz bu. Şimdi e, yaşadığımız yerin krokisini çizdim dediğim zaman ya da evin çizdiğim zaman bu şekilde bir çizim yaparsın. Şurada bir kelime daha var. O iki kelimeye bakalım. Burada anlattığımız kelimeleri bilmemiz lazım. Peki şuradaki doğal kelimesi ne? Beşeri kelimesi ne? Burada doğal varlıklar aslında beşeri varlıklar diye sınıflandıracağız bunları. Yani varlıkları sınıflandıracağız. Peki varlık kelimesi ne? Varlıklar ne? Varlık deyince aklımıza ne gelecek? Aslında çevremizde gördüğümüz her şey varlıktır. Tamam mı? Nesneler. Ya da böyle de diyebilirsiniz. Şimdi aslında nesneler biraz daha dar bir tarif olur varlıklara göre dediğimiz zaman, tamam mı? Varlıklarda e, varlık nesne elimizde tutarız, gözümüzde daha çok görebiliriz nesneleri. Varlıklar dediğimiz zaman burada e, nesnelerden bir üst tarif daha ortaya çıkıyor. Varlık dediğimiz zaman e, işte varlıklar dediğimiz zaman ne anlayacağız? Aklımıza ne gelecek? Nesne dediğimiz zaman aklımıza çevremizde gördüğümüz her şeyi aslında sayabiliyoruz. Ama bir de çevremizde gördüğümüz her şeyi sayarken bir de e, varlık dediğimiz zaman e, çevremizde gördüğümüz, göremediğimiz, hissettiğimiz her şey aslında varlıklara giriyor. Tamam mı? Varlık dediğimiz zaman biraz daha geniş anlam var. Şimdi e, mesela doğal nesne, beşeri nesne diye bir ayrım yapmıyoruz ama e, varlıkları doğal ya da beşeri diye ayırabiliyoruz. Peki doğal kelimesi ne, beşeri kelimesi ne? Bunları iyi bak anlamamız lazım. Beşeri kelimesinden tarifli şunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi beşeri kelimesi insan yapımı olan varlıklar. Şimdi insan yapımı olan varlıklar dediğimiz zaman ne olur mesela? Ev, araba, binalar, Nokta nokta nokta. Park insan yapımıdır değil mi? Parkları da insan yapar. Şimdi işte insan yapımı dediğimiz şeylerin hepsi beşeri varlıklara girer. Barajlar mesela. Barajlar da bir insan yapımıdır değil mi? Peki e, doğal olan ne? İnsanların yapmadığı varlıklar. İnsanların yapmadığı varlıklar. Mesela orman, dere, nehir, ay, dünya, nokta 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 çoğaltabiliriz bunu. İnsanların yapmadığı bütün varlıklar doğal varlıklardır. İnsanların yaptıklarına biz ne diyoruz? Beşeri varlıklar diye diyoruz. Varlık kelimesini ne diye söylemiştik? Ee, çevremizde gördüğümüz her şey varlıktır. Havadakiler de varlıktır, yerin altındakiler de varlıktır. Sağımızdaki, solumuzdaki, önümüzdeki, arkamızdaki bütün her şey varlıktır. Ee, varlık derken burada kastettiğimiz sadece nesneler değil, nesneleri de içine dahil eden her türlü şeyi biz varlık olarak söyleyebiliriz.
Son ders. Bir kere jelibonlu deneyeceğim zaten.
Varlıklar canlıdırlar, cansızdırlar. Mesela temelde iki gruba ayırabiliriz.
Hmm, çok güzel.
Canlı ve cansız varlıklar diye ayırabiliriz. Varlıkları aynı zamanda biz e, hayali varlıklar, gerçek varlıklar şeklinde de ayırabiliriz. Tamam mı? Varlıkları bu şekilde çoğaltabiliriz. Hayali varlıklar da vardır. Bu bizim zihnimizin ortaya koyduğu bir şeydir, değil mi? Gerçek varlık. Mesela gerçek değil mi? Okul binası bir gerçektir. İşte buna benzer şeylerin hepsi varlıklara girer. Şimdi devam edelim. Burada başka hangi kelimeler var? Bu kelimeleri bir daha en son tek tek yazacağız. Ee, sonrası ödev olarak vereceğim sizlere. Bunlardan ne anladığınızı yazacaksınız. Şimdi hava olayları. Hava olayları kelimesine bakalım. Şu, şuraya bakıyoruz. Hava olayı dediğimiz ne? Havayı biliyorsunuz değil mi? Nefes alıp veriyoruz işte, hava alıp veriyoruz değil mi? Havada olan olayları anlatıyor bize aslında. Havada olan olaylar. Havada ne olur? Rüzgar olur, yağmur olur, kar olur, dolu yağar, soğuk olur, sıcak olur değil mi? Hava olayı dediğimiz şeyler bunlar. Havada olan her şey hava olayı olarak ifade edilebilir. Bu olay dediğimiz başlar ve biter. Uzun sürebilir, kısa sürebilir.
Havada sürekli var olanlardan bahsetmiyoruz. Başlar ve biter. Olay dediğim şey öyledir değil mi? Başlar ve biter. Uzun sürer, kısa sürer. Göz açıp kapayıncaya kadar başlar, biter ya da bir bakıyorsunuz üç gün sürer, beş gün sürer değil mi? Hava olayı dediğimiz şey bunlar. Devam edelim. Başka neler var burada? Hava olayları. Resimde grafik. Bunu matematik dersini hatırlayın. Nesne grafiğinden hatırlayın. Evet, nesne grafiğinden hatırlayın, tamam mı? Grafikleri biliyorsunuz. İşte e, çetele tutuyorduk. Benzeri şeyler vardı. Burada da hava olaylarını gözlemleyip resimli grafiklerle anlatacağız diyor. Yani hava olayını grafikler, grafiklere döküyorsun. Mesela bir hafta boyunca kaç gün kar yağdı? İki gün. Yağmur ne kadar yağdı? Güneş ne kadar oldu? Rüzgar esti mi? Gibi. Bunları ne yapıyoruz? Gözlemleyip çetele tutuyorsun. Çeteleden sonra bunu ne yapıyorsun? Grafiğe döküyorsun. Başka bir şey yok. Aslında hava olaylarını gözlemleyip resimli grafik şekline dönüştürmemiz bu. Yani grafiğe dönüştürme şekli bu. Yani e, biz grafik yaparken ne yapıyorduk matematik dersinde? Nasıl yapıyorduk? Tutuyorduk. İşte e, dondurma kimler seviyor? Yani hangi tür dondurma seversin diye soruyorduk. Kimisi çilekli, kimisi vanilyalı, kimisi işte kaymaklı, kimisi bilmem neli de sıralıyor, sayıyordu. Ondan sonra ne yapıyordunuz? Tek tek çetele tutuyordunuz değil mi? Mesela şöyle bir şey soruyorduk bazen. İşte ee, yediğiniz, mesela sevdiğiniz spor dalları, tamam mı? Herkes tek tek söylüyor. İşte üç kişi futbol söylüyor, beş kişi voleybol söylüyor, yirmi kişi futbol söylüyor. E, güreş seven var, e, koşuyu seven var, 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 var. Böyle sıralıyoruz değil mi? İşte futbol, işte basketbol, voleybol, yüzme, sevilen spor dalları. Bunlar çıktı diyelim. Değil mi? Böyle bir tablo yapıyorduk. İşte tek tek soruyorduk. Futbol sevenler sırayla ya da şöyle, ne seviyorsun? Diyor ki bunlardan birisi voleybol işaret ediyor. Ne seviyorsun? Futbol. Ne seviyorsun? Basketbol. Yüzme. Voleybol. Böyle ne yapıyorduk? Şöyle dört beş böyle böyle çetele tutuyorduk değil mi hep? Değil mi? Böyle çetele tutuyorduk hep.
Hani e, yaşadığımız yerin krokisini çizeceğiz diyorlar ya, onu gerçekten çizecek miyiz biz?
Gibi. Şimdi, evet. E, tabii çiz, çizimini yapacağız onları. Nasıl çizildiğini göstereceğiz.
Tamam.
Şimdi da, onu biraz daha erken. Önce e, kelimelerden başlayalım ondan sonra, tamam mı? Şimdi böyle ne yaptık bunu?
Var.
Çetele yaptık, değil mi? Çetele tablosu göstermiş olduk. Sonra bunu mesela burada biz işte futbol, basketbol, voleybol, işte yüzme diye sıraladık ya. Peki biz burada e, hava olaylarını gözlemleyip resimli grafikle anlatacağız dediğimiz zaman ne yapmak lazım o zaman? Şimdi dışarıya baktık, gündüz, güneş var. Güneşi yazarız. Tamam mı? Şöyle bir yazarız. Şöyle bir tablo oluştururuz. Mesela şuraya da günleri yazarız. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye. Güneş. Bir baktık hava kapandı. Bulutlar var. Bulutlu. Yağmur var. Yağmurlu. Kar var. Sis var. Tamam mı? Mesela bunları yazarız. Baktık dışarıya bugün güneşli, pazartesi. E, bazen e, bulut da çıktı. E, buluta da işaret koyarız değil mi? Yağmur yağmadı. Kar yağmadı. Sis sabahtan vardı. Pazartesi bitirdik. Sonra salı güne bakarsınız. Sonra çarşambaya, perşembeye, cumaya diye bu şekilde ne yaparsınız? Böyle bir çetele tutarsınız. Çeteleden sonra işte güneş için güneş resmi çizersiniz bir tane. Bulut için bulut resmi çizersiniz. Yağmur için yağmur resmi. Kar için kar resmi.
Öğretmenim chat'i kapatır mısınız?
Sis için sis resmi çizersiniz. Böylece ne yapmış oluyoruz burada? E, hava olaylarını gözlemleyip resimli bir grafiğe dönüştürmüş oluyoruz. İşte resimli grafik dediğimizde bu. <clears throat> Şimdi devam edelim. Yani aslında nesne grafiğinin bir değişik şekli desek daha doğru olur. Nesnelerde ne yapıyorduk? Nesnelerin resimlerini koyuyorduk ya. Burada da e, hava olaylarının resimlerini koyacağız. Aslında bir yönüyle bakarsak bu resimli grafikten tarif edilen aslında nesne grafiği desek olur. Nasıl ki nesnelerin resimlerini koyup grafik oluşturuyorduk ya, bunun gibi. Şimdi buradan bakalım başka hangi kelimeler var. Ee, yaşadığımız yerin coğrafi özellikleri. Şu kelime ne? Şimdi coğrafi özellik, e, yaşadığımız yerin coğrafi özelliklerini tanıyacağız. Şimdi yaşadığımız yeri anladık. Özellik kelimesini biliyoruz. Tanıtmanın ne olduğunu da biliyoruz. E peki coğrafi. Coğrafi deyincesi biz aklımıza ne gelmesi lazım? Coğrafi deyincesi. Ne gelecek aklımıza? İşte e, coğrafi kelimesinin anlamını bilmezseniz yaşadığın yerin özelliklerini söyle, coğrafi özelliğini söyle dediğimiz zaman ne söyleyeceğini bilemezsin. Şimdi coğrafi özellik dediğimizde ne aklımıza gelir?
Öğretmenim dört dakika kalmış dersin bitimine.
E, Hanife senin saatin yanlış, bir de dersin bu şekilde hatırlatmana gerek yok, tamam mı?
Ne ara, daha yeni başladı.
Mikrofonu kapat. Mikrofonları kapatın.
Ama dört dakika kaldı.
Daha on dört dakika var.
Evet, bu arada bir daha gereksiz konuşmada mikrofonları kapatıyorum tamamen, haberiniz olsun. Şimdi coğrafi özellik dediğimizde ne anlamamız lazım bizim? Ne anlayacağız ki ona göre anlatalım biz. Şimdi e, coğrafi özellikleri say. Birinize sorduk. Şimdi şu kelimenin anlamını bilmiyorsanız suskun durursunuz. Niye? Çünkü coğrafinin ne olduğunu bilmiyorsun. O zaman coğrafi kelimesi ne? Ona bir bakalım şimdi. E şimdi ekran paylaşımı değiştiriyorum ben. Şimdi ben bunu biraz daha şöyle küçülteceğim, küçülteceğim, küçülteceğim. Biraz daha şöyle daha da minikleştireceğim. Heh. Şöyle biraz daha, hatta Türkiye'yi büyütsek şimdi baktığımız zaman. Şimdi yaşadığımız yerin coğrafi özellikleri dediğimiz zaman, tamam mı? Şurada aslında şeyler var. E, coğrafi özelliklerde bir şey, arazi yapısı falan diye gösteriyor da. Ona bakmayacağız. Şöyle bir baktığımızda biz burada ilk etapta gözümüze çarpan neler var onları bir sayalım şimdi. Şurada denizler var. Denizler var. Şurada Karadeniz, burada Akdeniz, burada Ege Denizi, Marmara Denizi gördük. O zaman denizler bir coğrafi özelliktir. Tamam mı? Denizler coğrafi özelliktir. Sonra baktığımızda şöyle yeşil yerler var. Buralar ne? Ormanlar. Bir coğrafi özelliktir. Göl var. Göller coğrafi özelliktir. E, akarsular var. Coğrafi özelliktir. Dağlar var. Oralar özelliktir. Gibi bunları ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. Coğrafi özellik deyince şöyle biraz daha e, küçültelim. Şimdi coğrafi özellik deyincesi. Şöyle baktığımızda mesela herhangi bir yere baktığımızda etrafımızda ne görüyoruz? Onları sayacağız. Boş bir alana gidelim. Hiçbir şey olmasın. Hatta nereye gidelim şöyle. Ha, şuraya bakalım. Şimdi buraya baktığımızda neler var? Şöyle baktığımızda işte baraj gölü var. Ormanlar var, değil mi? İşte bir köy var burada, yerleşim yeri. İşte coğrafi özellik dediğimiz şeyler bunlar aslında. Buraya şöyle baktığımızda rastgele bir yere şöyle mesela şurada bir şey göstereceğim. Şimdi şurayı gösterelim, tamam mı?
Evet, şu anda bu adamı herhangi bir yere dikilteceğim. Yolun üzerinde bakalım, oraya bakalım neler var. Evet, şimdi baktığımızda şöyle etrafımıza bakalım. Etrafımızda gördüğümüz bitkiler, dağlar, bir, şuradaki şurada bir dere var, dere. Bunların hepsi birer nedir? Coğrafi özelliktir. Burada sadece,
Öğretmenim bu yol Ilıca'ya giden yol.
evet, burası Ilıca'ya giden yol. Tamam. Bu şekilde ne yapıyoruz? Etrafımızda.
Ilıca'ya gidiyor.
Evet. Burası ne? İşte coğrafi özellikleri gösteren bir yer. Yani coğrafi özellik dediğimiz zaman dağlar aklımıza gelecek, e, ormanlar aklımıza gelecek, e, göller aklımıza gelecek. E, doğada gördüğümüz aslında her şey coğrafi özellik diyemeyiz. Niye? Çünkü doğada gördüğümüz her şey co- coğrafi özellik değil. Yerle alakalı şeyler olacak. Dağlar, ormanlar, ovalar, bunların hepsi göller, akarsular, denizler. Bunların hepsi ne birer? E, coğrafi özellik diye.
Baraj hocam. Baraj değil.
Barajlar da coğrafi özelliklere girer. Tamam mı?
Öğretmenim, İstanbul'a gitmişsiniz.
Söyle. Tamam, biraz sonra oraya bakalım. Şimdi bu şekilde gelirken bir, bir iki detaylandırmaya çalışacağım da onun için bazı şeyler var burada gittiğimiz yerlerde. Coğrafi özellik dediğimiz zaman bunlar aklımıza gelecek. Evet, buradan fazla bir şey göremiyoruz. Onun için şöyle burayı bir çıkış yapalım. Arkadaşım İstanbul dedi.
Öğretmenim,
İstanbul'a şöyle bir bakalım. İşte coğrafi özellik dediğimiz zaman şöyle bir durduğumuz zaman şöyle durduralım burada. Şimdi coğrafi özelliklere baktığımız zaman ne diyeceğiz burada? İşte etrafında deniz var. Marmara Denizi var. Boğaz var. Coğrafi özellik. Şurada göller var değil mi? Göller, boğaz, deniz, ormanlar, küçük dağlar, tepelik, düzlük gibi yerler var. Burası nedir? O zaman hep işte aslında coğrafi özellikten bahsederiz. Mesela
öğretmenim Kız Kulesi'ni bulun. Kulesi.
şuraya bir bakalım. Burası neymiş? Burada köprü gibi bir şey varmış. Evet, şöyle bakalım. Şurada.
Aa, Köprüsü.
Şöyle. Nasıl? Bu Boğaz Köprüsü değil burası ya. Başka bir yer.
İstanbul Köprüsü.
Yok, burası farklı bir yer herhalde. Bakalım neymiş burası. Evet, burada gördüğümüz gibi bir tane köprü üstündeyiz. Değil mi? İşte bu aslında peki
Böyle köprüler illa İstanbul'da olacak diye bir şey yok.
tabii İstanbul olacak diye bir şey yok. Burada burada göster. Bu aslında peki bu nasıl bir yapı? Doğal yapı mı, beşeri yapı mı bu?
Beşeri.
Beşeri yapı.
Şehri yapı.
Peki beşeri yapı beşeri yapı olduğunu nereden anladık?
Beceri yapı öğretmenim.
Çünkü böyle demirler var.
Yapay, Doğa öğretmenim.
Demir de yer altında çıkar.
Yapay olduğu için.
Nasıl?
Yapay
Öğretmenim böyle
Doğadan böyle bir şey.
olduğu için.
güzel.
Yani aslında bu köprü doğada kendiliğinden var olmaz değil mi? Ancak bir insan yapar bu köprüyü. Başka bir şey.
Hem demirler ya e, demirler öyle duramaz. Ye- Demirler buralarda falan olur.
Tabii.
Olmaz. Kendi çıkamaz.
Şimdi peki e, burası
Eğer Allah yapsaydı öyle olmazdı. Yani o Allah bize malzemesini veriyor, biz yapıyoruz.
e, yani şey böyle, evet, şimdi buradan baktığımızda ne var? İşte şu liman şeydir, e, bir insan yapımıdır ve beşeri varlıklardandır değil mi? Peki buradaki orman, mesela şuradaki orman, e, bu nasıl bir varlık?
Beşeri değil hocam.
Beşeri değil, doğal varlıklardan diyoruz değil mi?
Evet.
Evet, burası o şekilde. Evet, şöyle baktığımızda e, evet, bu insan yapımı şeylere beşeri dedik. İnsan yapımı olmayanlara da e, doğal varlıklar. İşte coğrafi yapı dediğimizde mesela aklımıza ne gelecek? Coğrafya, coğrafya dediğiniz zaman işte yeryüzü şekilleri, tamam mı? Yeryüzünde bulunan her şey, yani yeryüzü şekilleri dediğim şey
İstanbul Boğaz Köprüsü'ne gitsenize.
Boğaz Köprüsü de burası sanırım. Ya bunun bunlar sizde var zaten. Bilgisayar olan, telefon olanlar da bunları görebilirsiniz, tamam mı?
Google'a Earth yazdım Google'a.
Benim logo neydi? Logo neydi öğretmenim?
Nasıl?
Hangi uygulama yani ismi ne?
Ya bak, Google Earth diye söyledi arkadaşlarınız.
Google'a yap.
Şöyle şurada sanırım köprü üzerinde şöyle deniz üstüne atamadım. Bakalım nereye bakacak burada. <clears throat> Bir sandalın üstünden çekilmiş. Evet, deniz bir e, doğal varlık dedik. E, coğrafi özelliklerden birisi de denizin olması, dağların olması, ovaların olması, işte ormanların olması. Bunlar hepsi birer aslında şeydir, e, coğrafi özelliktir, tamam mı?
Öğretmenim.
Şimdi buradan kitabımıza da geri dönelim.
Öğretmenim mesela biz bir şeyleri kalıcı olarak nasıl biliyoruz? Mesela diyelim ki ben doğduğumda e, neleri biliyordum? Kendi ismimi biliyordum. Sonra öğretmen kelimesini biliyordum. Ama onları nasıl biliyordum işte?
E, öğreniyorsun işte zamanla. Evet, şimdi burada e, şu kelimeye de bakalım bir. Bu kelime de önemli burada. E, coğrafi dediğimizde aklımıza gelecekleri şöyle bir sayalım. İşte dağlar, işte ormanlar, Göller, denizler, ovalar, yanardağlar, nehirler, ırmaklar, çöller, nokta nokta diye sorabiliriz. Şimdi coğrafi özellik dediğimiz zaman biz aklımıza bu tür şeyler gelmesi gerekiyor, tamam mı? Yaşadığımız yerin coğrafi özellikleri.
Öğretmenim, siz Google Earth'ı mı açtınız?
Şimdi
Google Earth'ı mı?
tam orayı açtım. Ya aynı şey ya. Biri söylenişi, birisi yazılışı Emir. Şimdi coğrafi özellik deyince bunlar aklımıza geliyor.
Google Earth.
Evet. Peki doğal afet deyince aklımıza ne gelecek? Doğal afet. Ee,
Kendiliğinden oluşan bir doğa olayı.
Hocam deprem.
ha, doğal olay biraz,
Kendiliğinden Doğal. Benim aklıma deprem.
biraz sessiz olalım. Tamam, sessiz olalım. Ee, aklımıza ne gelecek? Çoğu arkadaşınız aslında bazı şeyleri tek tek sıraladı. Farklı farklı olsa. Kimisi dedi deprem. Bunu ben temizleyeyim.
Deprem hocam. Sel.
Şimdi mesela doğal afet deyince. Kimisi dedi deprem. Kimisi sel. Yangın. Değil mi? Çığ. İşte e, tsunami. Bunlar ne, ne birer doğal afet. Bunların hepsi olabiliyor. Doğal afetlerde ne var? Can ve mal kaybı meydana geliyor. Yani insanlar ölebiliyor, evler yıkılabiliyor. Ee, işte bunlar hepsi ne var? Doğal afetler diyeceğiz. Aynı zamanda doğal afet deyince depreme
Öğretmenim, Çetin yarın şey yaparız. Hacivat ile Karagöz.
ya şu e, gerek bir herkes konuşmasın, bir sussun be, çünkü geliyor.
Evet.
Bazen e, şöyle söyleyeyim. E, bu fazladan geliyor işte e, bağlantıdan dolayı şey oluyor, sorunlar çıkıyor.
Ebu Feyzan geliyor.
Onun için
Çok
sesli olalım. Şimdi burada e, şöyle bir öğrendiğimiz kelimeleri bir tek tek yazalım, tamam mı? Onlara bir bakalım. E, burayı ben temizleyeyim. Boş bir sayfa açacağım ben şimdi, oraya o kelimeleri yazmaya çalışalım. Evet, şimdi hangi kelimeleri öğrendik? Onlara bir bakalım tek tek. Bir, e, yani bunları bilmeden aslında bu dersi anlatmak biraz zor, zor gibi. Aynı zamanda siz bu kelimeleri bilmezseniz bu dersi dinlemeyi yani yanlış öğrenirsiniz. İnsan kelimesi bileceğiz. Yer. Sonra çevre. Sonra ne öğrendik? Konum kelimesi. Sonrası doğal varlıklar, beşeri varlıklar, Bunları gördük. Coğrafi özellik.
Öğretmenim, en son boş bir sayfa açıp kalem açabilir misiniz?
Hayır, açmayacağım. Çünkü sen dersi dinlemeyip şu anda başka şey düşünüyorsun. Coğrafi özellik. Doğal afet. Şimdi e, burada bir şey daha yazmayı unuttuk. Neydi o, aklımıza gelmedi? Kroki kelimesi var değil mi? Kroki kelimesi. Şimdi biz burada e, bu kelimeleri bilmeden bu dersi e, anlamanız biraz zor. Onun için bu kelimeleri ne yapmak gerekiyor? Bilmek gerekiyor. Şimdi bugün için e, sizlere bunlarla alakalı bir e, çalışma göndereceğim. O çalışmayı yaparken mutlaka cevaplarını kendi kafanıza göre uydurup yazmayacaksınız. E, ders kitabına göre bakıp oradan bulup öyle yazıyorsunuz, tamam mı? Daha önceki gönderdiğimiz çalışmalarda işte insan yazıyoruz.
Peki öğretmenim.
Oraya e, kitaba göre değil de e, kendisi bir şey söylüyor, onu diyor insan diye. Tamam, insanın bir özelliği olabilir ya da yanlış oluyor bazen. Yer kelimesi soruyoruz nedir diye e, işte bir kelime yazıyor oraya. Alakası olmayan bir şey gibi. Tamam mı? Onun için ne yapıyoruz? E, bu tür şeyleri doğrudan doğruya ders kitabından arayıp bulacağız ya da sözlükten bakıp bulacağız. Böyle yazmamız gerekiyor.
İnternetten de bulabilir miyiz öğretmenim?
E, tabii bulabilirsin. İnternetten bulun. Yani bir yerden araştırarak yazın. Öyle hani e, işte kafanızdan uydurup hemen bir kelime, iki kelime bir şeyler yazıp geçmeyin. Şimdi e, şu anda zaten dersimizin süresi bitti.
Boş sayfa açar mısınız?
Şu anda
Yapsanıza Zoom'da.
boş sayfa burası.
Sesini kapat.
Tamam.